Bence bu konuşmayı çocuklarla baş başa yapmanız daha iyi olacak Sadık Bey.
Bakalım nasıl karşılayacaklar.
Onlar da annesiz büyüdü, Çilek'in halinden anlarlar.
Nasıl yani? Bir kardeş daha kabul ederler mi diyorsun?
Dün sabaha kadar ediyorlardı zaten.
Ha, ah, geldiler, kapıya bak. Dur, dur, dur sen bakma, ben bakayım. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk baba.
Sen bugün işe gitmedin mi? Hani hafta sonunda çalışacaktın baba?
Umur Bey aramadığına göre demek ki toplantı iptal edildi. Sinema nasıl geçti bakalım?
Çok eğlendik değil mi Çilek?
Tuğçe de Çilek'i çok sevdi baba.
Çocuklar ikiniz de içeride bir şey konuşabilir miyiz acaba?
Olur.
Çilek de gelsin baba. Nasıl olsa ondan gizlimiz saklımız yok ki.
Yo, hayır, o gelmesin. Bu üçümüzün arasında konuşmamız gereken bir konu. Çilekçim, acaba bize biraz izin verebilir misin hayatım?
Hadi gel Çilek. Biz mutfağa gidip sıcak çikolata hazırlayalım.
Hadi bakalım yukarı. Hadi hadi hadi. Çocuklar şöyle geçin karşıma. Heh. Hadi bakayım. Şimdi. Hay Allah, söze nasıl başlayacağım bilemiyorum.
Çilekle mi ilgili baba?
Bir şey, evet.
Gidiyor mu?
Belki evet, belki hayır. Yani bu tamamen size bağlı.
Bize mi bağlı?
Açık konuşur musun baba ya?
Tamam, açık konuşacağım. Şimdi size çok hayati bir soru soracağım. Yalnız çok iyi düşünüp cevap verin, tamam mı? Çünkü bu bizim kadar sizin için de çok büyük bir sorumluluk taşıyor.
Peki.
Ceren, Cem, Çilek'i evlat edinmek istiyoruz.
Ne?
Asıl ben size soruyorum. Yani ne diyorsunuz? Ay, yalnız hemen cevap vermek zorunda değilsiniz çocuklar.
Baba emin ol bunu sizden daha çok istiyoruz.
Biz de Çilek'in hep bizimle olmasını istiyoruz.
Aa, sahi mi?
Tabii ki sahi.
Tabii ki sahi. Biz hiç sana yalan söyledik mi?
Biz hiç sana yalan söyledik mi?
Ay, <laughs> o zaman şimdi buradan hemen Betüş'ü arayıp bu güzel haberi veriyoruz hep birlikte, tamam mı? Ay!
Çilek. Çilek.
Firuze hadi ne böyle duruyorsun, üstünü başını giyin. Bak bugün sen, ben, çocuklar ve Çilek hep birlikte Betüş'ün kafesine gidiyoruz. Ya bu gece bizim gecemiz.
Yoksa beni yarın yuvaya geri mi götürecekler?
Çilek hadi sene çocuğum. Bugün senin günün. Hoppa! Hadi yürüyün çocuklar. Fırlayın.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri Annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.